Bugün sizlerle birlikte Slenderman satacağız.
Bir tane balık girdi çıktı.
Slenderman misin diyelim bakalım. Slenderman misin?
Boşu boşuna yem veriyorsun onlara. Hiçbirisi gelmiyor.
Sen kimsin dedi, ne diyelim? Çocuk dedi. Dedim. Şu an gördüm mesajımızı. Şu an gördüm mesajımızı. Ha? Nasıl yani? Öyle bir şey dedi bakalım. Nasıl yani diyelim abi, ne diyeyim? Bakalım nasıl yani dedik. Bakalım ne diyecek. Öldüreceğim işte arasında. Şu anda yazıyor. Bakalım ne yazıyor bilmiyorum. Yerim nerede peki dedik. Bakalım ne diyecek. Yazıyor şu an. Bakalım. Şu anda yazıyor. Bakalım ne diyecek. Senin nerede olduğunu biliyorum. Yazıyor şu an, yazmayalım. Bakalım ne yazacak. Şu an parktasın. Nereden bildin? Abi gerçekten bildi ya. Nereden bildi ya? Hemen bildiğimiz oluyor. Foto atayım bakalım. Foto göndereyim. Parkın fotosunu göndereyim.
İşte arkadaşlar gördüğünüz parkın fotoğrafını. Şu an yazmaya devam ediyor ama bakalım ne yazacak. Çevrim içi yazıyor. Hmm. Bir. Allah. Yerimi bile biliyor. Nerede biliyor? Yerimi de biliyor. Şimdi ne diyelim? Bunu gönderelim.
Enişte senin hiç kolun ağrıyor mu? Benim çok ağrıyor ha.
Bakalım, bakalım ne diyecek. Şu anda yazıyor, yazıyor ve yaz ve yazdı. Yazıyor. Bakalım ne yazacak Slenderman. İşte görüyorsunuz burada Slenderman var. Slenderman var. Bir şey yazmış buraya. Ne yazacaksın? Diyeceksin ben de iki kişi birden geleceğim. Abi çok korktum yahu. Şimdi ne yapacağım yahu? Ah, ne yapacağım şimdi yahu?
Teyzeni çağırsana bize.
Şimdi ne yapacağım yahu? Kuzenim benim öleceğim. Arkadaşlar kapatıyorum. Benim yerimi de biliyor. Beni öldürecekmiş. Artık ben bunu kapatıyorum. Aa, var.
Seni bir yere çağırıyorum. Türkçen iyi. Allah beni öldürecek bu ya. Ne yapacağız şimdi ben? Ben şimdi ne yapacağım? İyi değil fazla.
Muhammed.